Aheste öter aheste.
İşte burası 1924 yılında ibadete açıldı.
Cami olarak geçmişi eski.
Cami olarak şu an aşağı yukarı 100 yıldır, biz geleli 100 yıl oldu, 100 yıldır ibadetimizi burada yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu bağlantıları sonradan yapıldı. Önceden yoktu. Gördüğünüz bura, şura, bir de şura, 3 tanesi.
Ha, böyle geçeceğiz burada.
Böyle altından geçeceğiz. Bunlar caminin dengesini sağlıyor.
Aa, denge için.
Yani denge için.
Bu tavandaki şeyin de kilise döneminde şey, evet.
Tavandaki Hazreti İsa ve havarileri
Evet, yani Ayasofya'daki modelin bir değişik modeli burası.
bir değişik modeli.
Bu kapanıp açılıyor zaten. Aynı şey.
Evet, sistem kapalı açılıyor.
Evet.
Biz de bunu her zaman kapatmıyoruz, bozulmasın, arıza yapmasın diye.
Evet. Evet. Evet, muhtarımdan Yeni Cami, Maden Yeni Cami'nin gezindik, bilgi aldık.
Evet.
Ve bunu sayfamızda yayınlayacağız muhtarım.
İnşallah.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Çok Rumlar zamanında şey yok, minber yok. Minber yok.
Bunlar neredeymiş?
Bunlar şu karşıdaymış. Şöyle karşıda. Ustamız burayı derliyor, topluyor. Orayı oraya yapıyor. Burayı da buraya yapıyor.
Bundan sonradan içindeki aksesuarlar hutbe yapılmış.
Sonradan yapılma. Evet. Evet. Sadece Rumlardan kalma iki tane şamdanlık.
Bu Rumlardan kalma, kiliseden kalma.
Evet.
Evet.
Evet. Kiliseden kalma. Bir de papazın vaaz kürsüsü.
Evet. Ha, bu da
Bu da Rumlardan kalma.
gel bakayım, gel böyle kamera.
Heh.
Ha, bu şeyin altındaki.
Bu da kilisenin orijinal boyası. Sırasında çıkan mezar taşları.
Ha, burada mezar, bu mezar taşı.
Bu papazın mezar taşı.
Bu yazıları okuttunuz mu?
Yazıları gelen Yunanlı misafirlerimize okuttuk. Yunanlı misafirlerimiz diyor ki bu yazılar bize ait değil. Okuyamıyorlar.
O zaman daha öncesine mi ait buralar?
Orayı bilemiyoruz. Bu papazın mezar taşı. Burada bir yeşil bardak varmış. Bir de İncil.
Çıktı.
Çıktı. Bu çeşmenin suyu nereden geliyor?
Dağdan geliyor. Doğal sudur.
Dağdan Hangi dağdan geliyor bu? Saray Dağı'ndan mı?
İnegöl Dağı'ndan geliyor.
Devamlı akıyor değil mi?
Devamlı bunlar 100 yıldır böyle akıyor. Hiç kesilme yok.
Buralar ne?
Tuvaletlerimiz Rumlardan kalma. Orijinal.
Evet bu.
Hiçbir yerinde bir işlem yapılmamıştır. Hiç kokusu yoktur. Çok yani iyidir.
Bakalım içeri bakalım nasıl bir şey.
İçeriye bakalım, buyurun.
Gel bakalım kamera şöyle gel. Tuvalet çekilir mi dersiniz ama burada temizlik imandan gelir diyoruz. Burada örnek bir mimari var. Evet. Bu tuvaleti inceliyoruz. Bu.
Tuvaletlerimiz orijinal. Orijinal. Eskiden dağdan su böyle gelirmiş. Buraya birikir. Buradan insanlar ihtiyaçlarını giderirmiş.
Evet. Buna göre böyle.
Evet.
Evet. Sistem böyle av sistem.
Sistem böyle. 5 tuvaletin 5'i de böyle.
Evet.
Papaz Efendi'nin durduğu taraf.
Vaaz ettiği yer. Hep kürsü.
Vaaz ettiği yer.
Kürsü. Bu temeller burada duruyor orijinal.
Bu temeller burada duruyor.
Yanaş.
Temeller eskiden yoktu. Restorasyon sırasında çıktı temellerimiz.
Güzel bak. Evet.
Bu gördüğünüz kısım böyle kapanık imiş. Vatandaşlardan topladık, getirdik.
Bunlar eski tütün şey mi bu?
Eski tütün arabaları.
Tütün arabalar.
Tarlaya gittiğimiz arabalar.
Evet. Yanaş kamera.
Bunları da böyle buraya aksesuar olsun diye koyduk. Gelen bilmeyenler bilsin diye. Şu tütün arabalar, evet.
Bu tütün arabası değil mi? Konyalı'ydı şunun adı. Şunu.
Evet, bunlar hep Konya arabası. Bu da eşek arabası.
Eşek araba. Şu an Gümüş Maden Camisi'nin bahçesindeyiz. Gümüş Maden'de ikamet eden kısaca kendini tanıtır mısın bize?
Evet, evet efendim, kendimi tanıtayım. Gümüş Yeni Cami Mahalle Muhtarı Mustafa Sarıkap.
Evet.
Ben de dedelerimizin buraya 1924 yılında geldikten sonra dedem, babam ve ben üçüncü kuşak oluyorum. Aslında biz Konya Karaman, Konya Karaman'dan Selanik, Selanik'ten tekrar Türkiye. Evet.
Oraya gitmişsiniz.
Abdülhamit zamanında oraya gönderilmiş, Atatürk zamanında tekrar memleket, mübadele buraya yerleşmişiz.
Mübadeleyle buraya geriye gelmişsiniz. Peki burada bu tütünün sizin tarafından geldiği falan diyorlar.
Doğru.
Nasıl bu tütünün hikayesi nedir burada? Yani siz muhacir olarak nedir bunun durumu?
Tütünü bizim, evet. Tütünün esas kökeni Yunanistan.
Bölge olarak hangi bölge orada?
Yunanistan işte oradaki sadece ben Karacaova köyünü biliyorum. Orada büyüklerimiz tütün ekiyormuş. Oradan buraya getirmişler. O zaman burada tütün yok.
Öyle mi? Yani onların getirmesiyle başlıyor.
Tabii onların getirmesiyle tütün ekimi burada başlıyor.
Evet, şimdi siz uzun yıllar muhtarlık yaptınız. Devam ediyor musunuz?
Evet, 5. dönem muhtarlığım.
Beşinciyi aldınız.
5.'yi aldım Allah'ın izniyle.
Evet.
Devam ediyorum. Sade şey yok. Nüfusumuz çok az.
Ne kadar nüfusumuz var? Mesela senin mahallenin ne kadar nüfusu var?
Benim mahallemin 43 nüfusu var.
Allah Allah, o kadar küçüldü mü?
3 mahalle burası. 3, şu an nüfusumuz Gümüş olarak 800-850 civarında.
Bir zaman önemli bir yermiş, evet. Gümüş maden bir mi?
Birleşik. Evet, sade bizim buranın nüfusu 200.
Bir olarak var.
Buradan alıyor.
Evet. Şimdi sizin dedelerinizin lakabı, ismi nedir?
Benim dedemin ismi Sarıkapoğlu Mümin.
Bu Sarıkap nereden geliyor?
Selanik Karacaova köyünden.
Yani Selanik Karaca köye, o Karaca Ova köyünden gelmiş.
Ova. Evet, evet.
Kısaltılmış Sarıkap oluyor.
Evet, kısa ismi
Peki kısa ismi?
Sarıkap.
Sarıkapoğulları, Sarıkap.
Sarıkap, ha, oradan dolayı.
Evet.
Gidip geldiniz mi? Ziyaret ettiniz mi?
Ben gidemedim. Fakat şurada şey bilir, abi bilir, Ahmet Bozkurt gitti.
Evet.
Babasının tarihi üzerine köyünü buldu. Fakat köy harap olmuş.
Evet, Mümin, Doktor Mümin'le de görüştüm. O da gitmiş.
Evet.
Dedelerinin yeri de, bundan akrabalığınız var mı?
Tabii biz hep akrabayız burada.
Sarıkap, evet.
Hep iç içeyiz.
Bu bölgeye gelenler genelde
Buradaki Selanik'ten gelen buraya hep iç içe olan köylerin insanları.
Evet, şimdi sizin aileden kaç kişi var şeyde?
Benim ailemden biz babamız 6 kardeşiz. 6 kardeşten bir tane ben varım. 6 kardeşin diğerleri her ilimize yerleşti, emekli oldular.
Evet.
Sadece burada ben varım şu an.
Temsilen sen bulunuyorsun burada.
Temsilen ben bulunuyorum.
Sende kaç çocuk var?
Bende 3 çocuk var.
Onlar da buradalar.
Onlar da birisi Tokat'ta, biri Gümüşhacıköy'ünde çalışıyor, birisi de Gümüşhacıköy Belediyesi'nde kepçe operatörü.
Güzel. Yani siz son üçüncü kuşakta sizde kapanıyor yani.
Evet. Evet. Biz de bitiyoruz.
Dördüncü kuşak takip ediyor mu bu silsileyi falan?
Dördüncü kuşak
Bu tarihi şeyleri falan?
var. Biraz zor.
Öyle mi?
Yani merak yok şimdiki gençlikte. Yani.
Şu iki çile çekmedikleri için herhalde bazı şeyler bilmiyorlar.
Tabii bilmiyorlar.
<laughs> Evet, şimdi biz seni yayınlayacağız.
Evet.
Gümüşhacıköylüler izleyecek, Gümüşler izleyecek.
Evet.
Sizi tanıyanlar olacak. Şimdi burada bizim kameramıza ne söyleyeceksin?
Vallahi bu röportajı yaptığımız için teşekkür ederim. İyi oldu. Bir bilgi sahibi olmuş oldu izleyicilerimiz. İnşallah iyi olur.
İyi, o zaman oraya bir el sallayalım.
Hasret kaldım sevdiğim Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam.